15 Mayıs 2024'ten günaydın. Bugün saçlarım tipi saçım. Bugün şimdi Asakusa'ya geldik. Asakusa'da şey gezeceğiz. Sensoji Tapınağı'nı. Normalde gitmeyecektim tapınaklara da. Ama gelmişken bir tapınak dedim. Orada herkes git git muhakkak git yazıyor internette. Dedim görelim, bir burada var. Bir tane daha farklı bir yerde var. Bugün ikisini gezeceğiz. Bir de İmparatorluk Sarayı'nı gezelim. Zaten son gün yarına dönüş. A4'ten çıkacakmışız. Çıkalım. İnsanlar bana bakıyor. Ay şey çok komik ya. Line'ın resmini dün şey yaptım. Dün Girls Bar'a gittim. Bir tane kızla konuştuk. Ondan sonra Line'ın resmi de benim böyle. Kız ona baktı. Rezil oldum. Dedim bu benim private hesabım. Herkese vermiyorum. Sadece ailemde var. Rezil olduk ya. Neyse bu da öyle bir andı. Bakalım çıkalım. Oraya gideyim. Tekrardan açayım. Evet, yine mikrofonu bağlamamışım. Her zamanki gibi yapıyorum öyle şeyler. Şimdi burayı şeyi de göstereyim. Bu Asakusa'nın çarşısı indiğiniz zaman bura karşılaşıyor. Bak çocuk buradan şimdiden dua etmeye başlamış. Büyüyünce de Sensoji Tapınağı'na gidecek. Bunlar küfür ediyoruz diyor şurada, Flower'da. Neyse. Durumlar. Daha dün gece yine hep geceleri böyle şey yapıyorum. Mesela ilk gün de şeydi, 6'ya kadar dışarıdaydım. Şimdi de al, bugün de al, dün de 6'ya kadar dışarıdaydım. Onda da otelden kış yapıyorlar. Daha yeni yeni yani kendime geliyorum. Aa bak, şurada Kannon Dori diye bir yer varmış. Oraya gidelim. Aha, bu ne sırası lan? Vallahi bu tapınak sırası bir tapınmam. Zaten işim olmaz tapınakla giderim. Ama şuraya bir göstereyim size. Bundan aldım bir tane.
Az doları azar.
Bunlar ne kadarmış? Neyse, bu da böyle bir yer. Çok fazla zamanım yok diye ya da bilmiyorum ya ben oraya oturmaya mı geldim diye. İlk geldiğim gün 20 bin atmışım. İkinci gün 40 bin küsur. Üçüncü gün 20 bin. Sonra dördüncü gün 28 bin. Öyle gitmiş. Yani. Şöyle göstereyim buraları.
Aha bak tapınağın girişi bu herhalde. Kocaman bir şey bu. Orada kimonolar çekiyor. Kimono niye çekiyorsun? Duydunuz mu aşkım? Kimono niye çekiyorsun dedim. Ana kafamıza düşmesin lan. Allah düşer ha. O zaman şöyle de poz verelim. Bizi de çeksin. Bak. Kafama düşmeden geçtim. Burası en eski Budist tapınağıymış. 650 yılında. Yani İslam'ın doğuşuyla yapılmış. Bu bir işaret mi? Aha da bu da pazarı. Banyo bombası satıyorlar. Duşat diye. Ne alakaysa. Çok kalabalık var. Herkesin demek ki bir dinsel şey buradan geliyor. Baksana diğer yerler bu kadar kalabalık değildi. Burası aşırı derecede kalabalık.
Żeby sobie ogarnąć jakieś zakupy.
Yukarıdan çekeyim ya. Bu nedir ya? Yani ha bir şey de yok. Boylu boyunca şey burada da hediyelik eşyalar satıyorlar. Zaten çok dakikam yok. Bunu 3 dakika yaparım. Sonra içine girdiğim zaman çekerim. Güzel bir şey görürsem yine çekerim. Alayım mı şöyle şeyler? Ha, bak abla orada güzelliğini tazeliyor. Diyor ki yok ruj sürmeden tapınağa gitmem diyor. Muhakkak o ruju sürecek o. Oo bak burada bir çarşı pazar. Neydi? Erzurum çarşı pazar. Öyle miydi? Ha bak 400 yeni burada şöyle çilekli bir şey satıyorlar. Ay bu ne kalabalık. Bu ne kalabalık. Evet. Yine bir dolandırıcılık yine ben. Asla. Asla vazgeçmem. Yine dolandırılacağım. Şimdi 1000 yen istiyor. Böyle dönmeli bir şey yapmış. O dönmeyi elinize sokuyorsunuz alıyorsunuz. Ondan sonra şu oyuncaklardan biri en çok 4 veriyor herhalde. Daha demin de 4 gördüm. Olsun 4 yine iyidir bence bu paraya. Gayet iyidir. Şöyle göstereyim. Biz de yapacağız.
5 vereceğiz lan. 5 verelim ya.
4等やった。
Hı hı. Hı. Thank you. Evet, dolandırılmaya hazır mısınız? Bir tane yakaladım. 4 çıkacağını biliyoruz ve 4 çıktı. Hı hı. Sor. Zaten almak istedim. Bunlar 1000 yenden pahalıydı. Almış oldum. Ama nasıl biliyorum 1000 yen bu çıkacağını? Oğlum ne var ya. Ha, size daha Türkiye'ye gelin var ya biz neler yaparız size. Bunlar bir şey değil de. Mesela 1000 yen olsa bunun sadece şey çıkardı böyle gözü falan. Ama güzel. Otur bakayım burada. Ha, beraber gidelim. Beraber gezelim. Evet, bundan sonra gezimizi böyle yapacağız. Evet, köpeğimizi de koyduk. Az kaldı. Çekelim. Olmazsa diğer yerleri çekmeyiz hanım, ne yapalım yani ya. <clears throat> Nasıl biliyorum o ne çekeceğim? Ben bilirim oğlum. Abla tapınağa gidiyor. Açmışım ben böyle. Allah aşkına insan da bir der ki tapınağa gidiyorum tapınağa mı der ya. Git şöyle kapan. Japon abiler gibi kapan. Aha. Aha dumanları gördük. Bak burada da diyor ki sen tapınmadan gel yemek ye diyor. Çünkü niye yemesin? Aha böyle kocaman bir şey. Kocaman bir girişi var. Ve 650 yılında yapılmış. 649 yılında. Yani. Kim bilir kimleri düdüklemek için yaptılar da.
Dur. Şuradan bir resim çekeyim mi kendime? Şöyle durayım bakayım. Aha. Çok büyükmüş lan. Ne yapalım? Besmeleyle mi gireyim diyeyim? O da çok şey değil biliyor musunuz? Aynı şunun altından geçeceğim. Altında ne varsa göstereceğim. Kimse göstermiyor değil mi böyle şeyleri bak. Hop altından geçiyorum. Altında kırmızı kırmızı şeyler var. Evet. Adamı niye çekiyorsun manyak? Anam. İnsanları takip ediyor manyak ya. Çık lan. Oh mis gibi duman kokuyor, işini çekiyorlar. Kafalarına sürüyorlar. Allah Allah bana gel bana gel diyor. Kim bilir ne yakıyor içeride ölü kuru fareleri mi yakıyorlar ne yapıyorlar? Herkes bana gel bana gel bana geliyor. Ben istemesem de gelir bak. Ha bak tütsü yakıyorlar. Biz de yapalım bana gel bana gel. Yaptık. Bu şeyi bozmadık. Evet içeri bedava girerim. Bedava değilse girmem ya. Ne gireceğim amına koyayım. Beleşse girerim. Bir de tapınmak için para mı vereceğiz? Kendi ülkemizde şey yapmıyoruz. Neyse beni görünce bir şey demedim. Tapınağa girerken kızın döndüğümde götünün çıkması kötü oldu ama yapacak bir şey yok. Bak. Tapınağın içi. Oo güzel. Çok iyi. Budist olasım geldi. Şu an acaba bir Budist mi olsam dedim. Orada Budalar oluyor ve bu da mı gol değil diyorlar. Aa para atıyorlar, atalım. Bak görüyorsun değil mi? Nasıl her şeyi bağlamışlar. Aa beşlik atalım. Dua da mı ediyorsun? Hadi inşallah olur. Attım. Ama sıkıntı şu ne olacağını söylemedim. <laughs> İnşallah olur dedim. Ya olacağı varsa olur ya. Yani her türlü sonuç olacak çünkü elbette hayatımızda bir şeyler olacak.
Bak oraya da mum yakıyorlar. Oğlum bu Hristiyan geleneği değil mi lan mum yakmak? Sen ablam giyinmişsin gelmişsin. Ha, bak buradan mum alıyorlar. Mum mu lan bu? 100 yen veriyor böyle. Aa, var ya, işi çözmüş bunlar ha. Yemin ederim işi çözmüş. Bak buraya çaput bağlıyorlar. Diyor ki biraz para. Evet, bu da bitti. Şimdi kimono ablalar burada. Bak burada bir şey. Ha. Bu da mı gol olmayan bu da. Bu da. <laughs> Bu da bu da. <laughs> Şey kulesi. Allah'ım nasıl dalga geçtim. Nasıl dalga geçtim, nasıl dalga geçtim. Dur ablacığım ezeceğim beni dur. Küçücüksün görmüyor musun? Hayvan gibi adam geliyor karşında. İki katınım ben senin ya. Ha, burayı da yakından çekeyim. Al sana bu da. Başımıza bu da mı gelecek? Ay, bütün budalı esprileri yaptığıma göre artık buradan gitme vaktimiz gelmiş demektir. Veda zamanı geldi Teletabilerim. Oo bak. 5-6 katlı lan. Vay adam yapmış. Bak burada da yapmış. Hiç öyle eski değil gibi gözükmüyor ya. Buna şey olmuş bu arada. İkinci Dünya Savaşı zamanında bunlar zarar görmüş. Bu Nagasaki falan bomba atmışlar diye bu kimono ablalar falan ölmüş. Ondan sonra buna da zarar görmüş, sonra çelik bir şey koymuşlar. Güçlendirmişler çelikle. Bak ha. Çocuğum yapma onu, bırak. Hayatında hayvan mı görmüş, ne yapsın? İşte Japonya'nın gerçek yüzü. Hayvanseverlik. Onlar ne, beni mi çekiyorlar? <laughs> Ya alt tarafı ben gidiyorum arkadaşlar, beni niye çekiyorsunuz? Ha. Orada da duman varmış. Demek ki duman mı lan o? Yok değil. Neyse. Bir gezimizin daha sonuna geldik. Shinjuku. Neydi la bu tapınağın adı? Hemen bakalım. Hemen tapınağımızın adını Shinjuku Tapınağı mı? Bakalım. Sensoji. Değil mi? Aynen. Sensoji Tapınağı. Şimdi bu Budist tapınağıydı. Ondan sonra başka bir din daha var. Ne dini lan o? Şapka dini miydi? Öyle bir din. Heh, Shinto tapınağına gideceğiz bundan sonra. Hadi oraya da çekmeye vaktimiz kalsın.